Fikret, senin arkadaşın Ümit Hanım daha önce başhekimlik yapmış mıydı yoksa bu ilk başhekimliği mi?
Vallahi hiç bilmiyorum. Öyle bir samimiyetim yok. Niye, ne oldu? Bir şey mi yaptı?
Ya yok, bir şey yaptığı yok da. Böyle hali tavrı falan hep bir üst perdeden gibi. O yüzden merak ettim. Yani hep böyle miydi diye.
Yani arkadaş olarak normaldi. Öyle bir tavrı yoktu ama tabii iş hayatında başkaysa onu bilemem.
Sana bir şey mi yaptı?
Yok baba, hiçbir şey demedi. Bilmiyorum ki, belki de hastaneye yeni geldi diye otorite kurmaya çalışıyordur. O da doğal olabilir, bilmiyorum ama... İşte böyle biraz nasıl desem kibirli gibi, o yüzden.
Allah Allah. Aslında iyi kızdır. Şaşırdım.
Bazıları böyle ihtiraslı ve kibirli olur. Geldikleri yeri hazmedemezler. Makamların, mevkilerin gelip geçici olduğunu idrak edemezler. Bazıları da aslında kifayetsizdir. O yüzden aşırıya kaçarlar. Bazıları da edepten, adaptan, ahlaktan yoksundurlar. Senin arkadaşın hangi cins?
Amca dediğim gibi bilmiyorum yani bir samimiyetim, bir yakınlığım yok.
Neyse sen dert etme Müjgan. Sabırla koruk bile helva olur. Zamana bırak. Zamanı gelince Ümit Hanım'ın nasıl biri olduğunu anlarsın.
Yok tabii haklısın. Dert etmiyorum zaten. Sadece merak etmiştim, ondan sordum.
Ama yine de madem hepiniz muzdaripsiniz bu durumdan, sonuçta bir tanışıklığımız var. Ben konuşurum gayet usturuplu konuşması için.
Gerçekten yok, hiç gerek yok. Söylüyorum ya, belki gerçekten yeni geldiği içindir. Geçer yani sonra.
Halan nasıl? Ne yapıyor? Hiç arayıp sordun mu?
İşin aslı arayıp sormadım baba. Görüşmüyoruz. Alakadar olmuyorum yani. Bitti.
Niye bitti? Ben sana onu defterden sil demedim ki. Halanı dinleme, onun söylediklerine uyma dedim. Ama kendin ol, kendi aklını, fikrini, hür iradeni kullan dedim.
Evet biliyorum. Haklısın da bunda. Ama sanki bu aralar böyle olması daha doğru gibi geliyor bana. Bir de ben galiba insanlarla arama sınır çekmeyi çok iyi beceremiyorum. Onu öğrenmem lazım biraz.
Sınır çekmeyi öğrenmen lazım. Öyle mi?
Ben müsaadenizi istiyorum. Çarşıya gitmem lazım.
Ben de geleceğim seninle.
Tabii ki amca. Müjgan sen ne yapacaksın? Geç mi çıkarsın?
Yo, ben de biraz sonra çıkarım.
Tamam. O zaman sana afiyet olsun. Akşam görüşürüz.
Görüşürüz.
Kolay gelsin Müjgan.
Sağ ol baba, hayırlı işler.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.